Geldik ikinci maçımıza.
Ben Habib Şahin, Aydın Nazilli'den geliyorum.
Merhaba, ben Ayham Horo, Suriyeliyim.
Hocam inşallah 100 doları alacağım.
Evet. Geldik ikinci maçımıza. Habib var. Habib de başarılı, güzel, iyi bir sporcu.
Ben Habib Şahin, Aydın Nazilli'den geliyorum. Nazilli Glory Spor Kulübü'nün öğrencisiyim. Hocam Aydın Taşdemir. Yani kendimi bildim bileli spordayım, kickboxla uğraşıyorum.
Ve rakibi Ayham.
Merhaba, ben Ayham Horo, Suriyeliyim. Bayraklı'dan geldim. Efsane Spor Kulübü'nden. Antrenörüm de Gazi Akbalık.
Habib, rakibinle sanırım geçen hafta sonu bir maç vardı. Dövüşmüştün. Tanıyorsun yani, birbirinizi tanıyorsunuz.
Önceki hafta yaptık maçımızı. Ben normalde 51 kilo sikletindeyim. Adam olmadığı için iki siklet üstüne çıktım. Orada yaptık. Kazandım.
Geçen işte maç yaptık. Bugün bir daha işte sparring dövüşeceğiz. İyi olan kazansın inşallah hocam.
King of Spar tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Şimdi yanımızda Habib var.
Evet hocam.
Ne düşünüyorsun maç hakkında? Birazdan maça çıkacaksın.
Hocam inşallah 100 doları alacağım. Geçen kazandığım gibi bu sefer de kazanmayı düşünüyorum hocam. İnşallah Allah'ın izniyle.
Peki 100 dolarla ne yapacaksın? Planın var mı?
Hocam valla yerim herhalde. <laughs>
<laughs> Ya, kazanırsan afiyet olsun derim biz de sana o zaman.
Aynen öyle hocam. Aynen.
Biz seni maça uğurluyoruz. Başarılar şimdiden. Hadi görüşürüz. Çak. Yanımızda Mavi Köşe Ayhan var. Çok efendi, çok kaliteli bir kardeşimiz. Uzun zamandır ben onu tanıyorum yani, simayen konuşuyoruz.
Sağ ol hocam.
Şimdi maçın var, ne düşünüyorsun? Rakibin dedi ki onu geçen hafta yendim, bu hafta da yeneceğim diyor. Ne diyorsun?
Öyle bir şey yok hocam. İyi olan kazansın inşallah.
Diyorsun.
Ve inşallah hocam ben bu 100 doları alacağım.
Ne yapacaksın peki? Var mı 100 dolarla bir plan?
Ama hocam benim ufak kardeşlerim var. Onların için her şey alacağım. Sağ olun hocam.
İnşallah diyelim. Başarılar dilerim sana.
Sağ olun hocam.
Seni de alalım, ringe uğrayalım. Arkadaşlar sizler de ne yapın? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz şimdi Habib ve Ayhan'ın maçıyla sizlerleyiz. Hadi gidelim. O şeyde galiba ya.
Doktor. Doktor Bey yerinize. Evet, gelelim arkadaşlar buraya. Arkadaşlar tekme var, yumruk var. Spinning back fist, el dışı vuruş yok. Dirsek yok, diz yok. Okey. Başarılar diliyorum. Birinci round. Fight.
Hocam hızlı başladılar sanki.
Evet. Evet, kondisyonlarına güveniyorlar demek ki hocam. Hızlı başladıkları için.
Bol kırışmalı bir maç bizi bekliyor diyebilir miyiz hocam?
Evet.
Hile yok hocam.
Kıyım olacak maçta.
Diz vuruşu yok.
Ama hocam eş seçimleri inanılmaz güzel olmuş.
Doktor. Doktor göz göze. Kenara geç.
Eşleşmeleri çok güzel yapmış hocam.
Ne diyorsun hocam? Hocam bakın ona hocam baksın.
Gözü açılabilir.
O bence dövüşmez hocam. Evet, maç bitti.
Bitti mi? Arkadaşlar bu maçımız erken bitti, bu sparringimiz. Çünkü sağlık daha önemli diye düşündük. Böyle bir çok kırıştılar, çok iyi başladılar. Habib'in gözünde bir şişlik oldu. Aslında çok önemli bir şey gibi değil ama sonuçta bir sparring yapıyoruz. Dünya şampiyonluk maçı değil. Sağlık daha önemli olduğunu düşündüğümüz için.
Doktor var burada, öyle karar verdi.
Evet, doktorumuz da var. Aytek hocamız da durdurduk zaten. Ve dediğimiz gibi hep söylüyoruz bunu, bakın. King of Sparring'lerin bütün serilerinde söyledik. Bu bir sparring organizasyonu.
Doktor gelsene sen. Doktorumuz da gelsin hocam.
Evet, bu bir sparring. Yani uzun bir dünya şampiyonluğu yok şu an.
O yüzden dedik ki sağlık daha önemli dedik. Hemen doktorumuza da verelim.
Doktor Mehmet Çetin.
İsmim Mehmet. Şu an maçların doktorluğunu yapıyorum. Arkadaşımızın gözünün altında minik bir kan toplanması diyeyim en basitinden oldu. Hani ufak bir şey gibi gözüküyor ama hani devam ederse 3 roundun sonunda daha kötüleşebilir.
Maçın başıydı.
Daha maçın ilk 10 saniyesinde nereye gideceğini bilmediğimiz için maçı o yüzden durdurduk. Geçmiş olsun diliyorum. Umarım tekrarlanmaz.
Evet. Bu arada Habib dövüşmek istiyor şu an, değil mi?
Tabii hocam. Normalde ben sakat dövüşürüm yani. <laughs> Ayağım olmasa dövüşürüm.
Evet, ama olsun yani, sparring olduğu için sağlık daha önemli. Ayham da burada galip gelmiş gibi oldu bir anlamda. Onu da tebrik ederim. Sonuçta bu bir organizasyondu yani, bir kere giriştik. Ama iki taraf açısından da sanki Aytaç'ım bir rövanş hak etti gibi bir talihsizlik oldu çünkü burada. Buradan o zaman King of Spar'ın ikinci veya
İyi olduğunda.
İkinci bölümünde.
üçüncüsünde, iki de hemen istiyor musun?
İki. Aynen öyle hocam.
Bence bakalım iyice bir toparlasın, sakatlığım var dedi.
İkinin ilk kartı o zaman.
Tam iyileşsin, formu kazansın. 3 olur, 2 olur.
Ama bu maç olsun diyorsun sen de.
Evet.
Tamam arkadaşlar, sizler de ya tam net bir şey göremedim ama bu maçı beklemede kalın. Instagram adreslerini alta yazdık hocalarımızın, sporcuların. Takip edin lütfen. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maç sizlerle olacak. Bir sonraki maç kimin? Hasan Tavukçu ve Kadir Efe'nin. Güzel bir sparring olur diye düşünüyoruz. Alkışlarla uğurlayalım. Ama ödüllerimiz var. Evet. Bravo.
Hocam şunu söyleyebilir miyim?
Evet.
Şimdi güzel bir maç oldu. Hocama da söyledim. Ben de şahsen olsam yani sporcumu geri çekerim. Neden? Çünkü bu şekilde 2 günde iyileşecek bıraktığın zaman, ama devam edersek belki bu 3 ayına mal olacak. Belki bütün senesine mal olacak. Burada amacımız zaten sparring'ti. Antrenman maçıydı. Dediğimiz gibi bir hafta önce arkadaşımız Ayhan'ı yendi. Ayhan'ı Ege Şampiyonası'nda.
Şu an 1-1 oldu o zaman hocam.
Şimdi de biz aldık gibi duruyor. 1-1 oldu. Yani aslında şöyle, yani başa döndük.
Evet.
Başa döndük. Evet, güzel bir maç oldu.
Güzel maçtı, kırışmalı maçtı.
Evet.
Harika gidiyordu.
Tabii ki de
Evet.
Yani denk geldi yani.
kafa kafaya.
O da vurdu, o da kırıştılar yani.
Aynen öyle.
O an denk geldi o.
Böyle şeyler. Sporun içinde olan bir şeyler, doğasında olan bir şeyler, sakatlıklar veya bu tür bazen de mesela kafa kafaya kaş açılması oluyor. Yani bunlar sporun doğasında olan şeyler var.
Sağlık, sağlık öncelikli.
Tabii ki de sağlık kesinlikle hocam.
Sağlıklı olduğu sürece bir dahaki maç inşallah bir maç yaparlar.
İnşallah daha güzel olur. En azından dediğim gibi şimdi berabereyiz. Evet.
Arkadaşlar, Swiss Nutrition ve West Nutrition'dan çam sakızı çoban armağanlarımız var. Sizlere onları birazdan yukarıda takdim ederim. King of Spar 1'in ödül törenindeyim. İkinci maç Ayhan burada. Biraz kazandın ama biraz da böyle tam çok hızlı bir şey oldu.
Aynen öyle hocam.
Ama yine de kazandın. Tebrik ederim.
Yine kanka. Çok sağ olun hocam.
Yani kazanan sen olmuş oldun rakip devam edemediği için.
Çok teşekkür ederim hocam.
Biz sana ödülünü takdim ederim. Evet, hemen ödülleri.
Hadi çıkartırız.
Of.
Çam sakızı çoban armağanı diyelim.
Tamam. Bazı İzmani oldu bu.
<laughs>
Ne kadar sürdü maç? Ah.
Hocam bir dakika bile sürmedi yani.
Bir dakika bile sürmedi. Bir de Swiss Nutrition, Swiss Fusion Creaful. Yine kreatin monohidrat.
Off.
Bunun içinde beta-alanin, arginin bir de taurin var.
Evet hocam.
Yine pre-workout, antrenman öncesi kullanılan güzel bir ürün.
Ekrana gösterelim.
Hem de yeşil elma.
Evet hocam.
Kaliteli, çok güzel bir ürün.
Güle güle kullan. Kullandıklarını hatırlarsın inşallah.
Çok sağ olun hocam. İnşallah hocam. Ve hocam beni bu maçlar için davetiniz için çok teşekkür ederim hocam.
Biz teşekkür ederiz. Kırmadın geldin bize.
Sezer Hoca bir de Aytaç Hoca'yı çok sağ olun hocam. Çok sağ olun hocam. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Sağ olun hocam.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
İnşallah hocam.
Tabip var yanımızda. Gözü de görelim mi Habib? Ah, ya bir şey yokmuş aslında ama yine de riske etmek
Bence de bir şey yok.
Risk etmek istemedik ya.
istemedik. Belki ileride olabilirdi yani devam etseydi.
İlk etapta
Olsun, sağlık olsun diyelim.
Aynen.
Ama rövanş istiyorsun galiba.
Tabii hocam. Hem de nasıl. Zaten biri ben aldım. Şimdi 1-1 diyorlar ama biraz şanssızlıkla kazandılar. Yani benim şanssızlığımla. Ama inşallah sizden de sözünü aldım. Bir dahaki organizasyonda tekrardan kendimi görmek istiyorum hocam.
İnşallah. Bizden de çam sakızı çoban armağanı boş gitme diye.
Sağ olun hocam.
Ananaslı BC.
Ve Nutrition'ın katkılarıyla.
Teşekkür ederim hocam. Hocam böyle bir organizasyonu organize ettiğiniz için önce size sonra Aytaç hocama çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Eline ayağına sağlık kardeşim.
Sağ olun hocam.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.